Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden iplerimden bahsedeyim size. Alize Diva, yani şöyle ince bir ip kullanacağız. Tığ numaram da bir nokta yetmiş milim ya da elinize yatkın bir tığ da kullanabilirsiniz. Ayrıca şu şekilde halkalar kullanacağız modelimiz için. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Yeşil ipimle başlayacağım. Bakın şu şekilde halkalar kullanacağız modelimiz için. Evet, şu şekilde ipimi içinden çıkarıyorum. iki üç tane zincir çektim. İpimi şöyle birazcık yürüteceğim. Tığımın başına alıyorum. Buraya trabzan yapıyoruz. Zincirimi de sayıyorum. Buradaki iki oldu. Şöyle üç, dört, beş, altı. Şunu kesebilirim artık. Bununla bir işim kalmadı. Buradan fazlalık ipimi alıyorum. altı tane yapmıştık. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane trabzan yaptık. Tekrar halka alıyorum. Tığımın başına alıyorum. Diğer halkamın içine geçiyorum. Yine bir, iki, üç, şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle on oldu. on bir ve on iki. Tekrar halka alıyorum. Yine tığımın başına ipimi doluyorum ve halkamın içine geçiyorum. İkili trabzan yapmaya devam ediyorum.
Ben şimdi modeli anlatabilmek için küçük bir parçada anlatım yapacağım. Tabii siz ne yapacaksanız ona göre bu şekilde e, uzatmanız gerekecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, bakın ben şöyle üç model üzerinden anlatım yapacağım. Şimdi buraya on iki tane doldurdum. Buradan dönebilmek için buranın yirmi dört tane olması lazım. Tekrar devam ediyorum. on iki tane yapmıştım. Tekrar on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Şimdi bakın şurada geçiş yaptığımız bir yer vardı. Bakın şöyle. Tığımı bu şekilde içinden geçirdim. İpimi aldım. Şu şekilde kaydırma yöntemiyle burayı kapattık. Tığımın başına alıyorum. Tekrar diğer halkamın içine geçiyorum. Sayıyorum yine bir, iki, üç, dört, şöyle beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Yine bakın on iki tane de burada vardı. yirmi dört tane oldu. Şimdi tekrar buraya geçiş yapacağım. Tığımı buradan geçiriyorum. İpimi alıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım ve burayı kapattım. Bakın şöyle bir görüntümüz olacak. Devam ediyorum. Tığımın başına aldım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şöyle dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi bakın burada zincirimiz vardı. Zincirimin tepesine şu şekilde batıyorum. Çıkardım. Kaydırma yöntemiyle kaydırdık. Burayı da kapattık bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi buradan kesiyorum. Eğer tek renk yapmak isterseniz ipinizi buradan kesmenize gerek yok. Buradan şöyle altı tane trabzan yaparak burayı bu şekilde açık bırakarak buradan devam edebilirsiniz tekrar. Ama ben iki renk yapacağım. Onun için ipimi buradan şu anda keseceğim. İpimi kestim. Şöyle arkaya bir yere şöyle ipimi gizleyeceğim. Buradan fazlalık ipimizi de alalım. Evet, dediğim gibi ben şimdi e, bu şekilde küçük bir anlatım yapıyorum. Siz ne yapacaksınız? Tabii ki ona göre bunu uzatmanız gerekecek. Şimdi renk geçişi yapacağız. İpimi alıp geliyorum. Krem ipimi aldım. Tekrar şöyle halkamı aldım. İçinden geçiriyorum. Yine burada aynı işlemi yapacağım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımın başına alıyorum. Buraya yine şöyle trabzan yapacağım. Bu ipimi biraz yürüteceğim. Ondan sonra tekrardan keseceğim. Şöyle e, zincirle birlikte üç tane trabzan olmuş oldu. dört, beş ve altı. Bu ipimi alıyorum buradan artık. Evet, ipimi kestim. Şimdi buraya altı tane trabzanımızı yaptık. Hemen bu yapmış olduğum parçayı alıyorum. Bakın buradan şimdi sayacağım. Şöyle göstereyim size. Bakın ek yeri burası. bir, iki, üç, dört, şöyle beş, şöyle altıncıdan tığımı geçiriyorum. Tekrar sayalım. Yanlışlık olmasın. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle altıncı. Buradan tığımı geçirdim. İlmeğimi bu şekilde buradan geçiriyorum. Tığımın başına aldım.
Burada altı tane vardı. Bir tane daha yaptık. yedi oldu. sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bakın on iki tane trabzanımı yaptım yine. Tekrar halka alıyorum. Tığımın başına aldım. Halkamın içine geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane trabzanımı yine yaptım. İpimi buradan çıkarıyorum. Buradan sayıyorum. Bakın şu ek yerinden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, şurası altı. Buradan tığımı geçirdim. İlmeğimi bu şekilde kaydırma yöntemiyle şöyle tekrar yapalım. İçinden geçiriyorum. Tığımın başına aldım. Burada altı tane trabzanım vardı zaten. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Tekrar halka alıyorum. Tığımın başına aldım. Halkamın içine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan yaptım. İpimi buradan çıkarıyorum. Buradan yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya tığımı geçirdim. Bu şekilde çıkardım. Tığımın başına alıyorum. altı tane trabzanım var burada zaten. yedi, şöyle sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi buradan dönebilmemiz için bunun içine yirmi dört tane, yani on iki tane daha e, trabzan yapmamız gerekecek. Tekrar devam ediyorum. on iki tane yaptım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Evet, yirmi dört tane trabzanımı yaptım buradaki dönüşü yapabilmek için. Şimdi bakın yine burayı kapatmak için şöyle göstereyim size. Buradan tığımı geçiriyorum şu şekilde. Kaydırma yöntemiyle bu şekilde kaydırıyoruz. Ve burayı kapattık. Tığımın başına alıyorum. Sıradaki halkaya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle on oldu. on bir ve on iki. Bakın tekrar buradan geçişi yapabilmek için tığımı şu şekilde geçiriyorum, ipimi alıyorum ve kaydırma yöntemiyle kaydırdık. Tığımın başına alıyorum. Son halkamızın içine geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın az önce size anlatmaya çalıştığım şuydu. Eğer tek renkle devam edecekseniz bu şekilde buraya altı tane e, trabzan yapacaksınız ve burayı açık bırakacaksınız. Bu şekilde yine geriye döneceksiniz. Eğer tek renk yapmak isterseniz. altı tane yapmıştık. yedi, sekiz, dokuz, on, şöyle on bir ve on iki. Buradaki zincirime bakın, şurada ilk başta zincir çekmiştik. Zincirime batıyorum. Şu şekilde kaydırma yöntemiyle kaydırdık. Bakın burayı kapattık bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum.
Ve kestim. Evet, modelimiz bu şekilde. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Ben şimdi size kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereyim. Bu da kamera arkasında yapmış olduğum büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde. Bu da arka kısmı. Yapımı gayet kolay, gayet de şık bir model. Bu da birlikte örmüş olduğumuz. Evet, e, modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Yine yelek yapımında, yazlık yeleklerde, e, etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben bu şekilde iki renk denedim. Dilerseniz tek renkte yapabilirsiniz. Yine şöyle e, masalarınızı süslemede bu şekilde e, örtü olarak da yapabileceğiniz gayet güzel, gayet şık bir model oldu. Aynı zamanda çok da çabuk ilerleyen bir model. Böylelikle de bir videonun da sonuna geldik. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.